Arkadaşlar hepinize merhaba. Süper bir galibiyet aldık. Turnuvaya üç birlik galibiyetle başladık. üç puanla. Çok önemliydi bu. Çok büyük ihtimalle gruptan çıktık yani artık dört üçüncünün de çıktığını düşünürsek iki farkla kazandık. üç puanımızı aldık. Çok büyük ihtimalle en kötü üçüncü olarak gruptan çıkacağız gibi görünüyor. Mucize olur yani şu saatten sonra çıkamamak ki daha fazlası da olabilir. Özellikle Portekiz-Çekya maçının tamamını izleyemedim ama gördüğüm kadarıyla Portekiz son dakika golüyle kazanıyor zaten. Çok çok etkili görünmüyor. Yani iki takıma karşı da kafa kafaya oynayacağımızı düşünüyorum. Hatta ben Portekiz maçında sürpriz bekliyorum açıkçası şu saatten sonra. Yani hani şimdi tabii ki o maçı konuşmayacağız. İlk maçımızı konuşacağız. Şu anki sıcak maçı konuşmak istiyorum. Ama güzel bir turnuva gidecek gibi görünüyor. Tabii takımda çok eksikler de var. Onları da konuşacağız. Ama önce biraz ben pozitif yanları konuşmak istiyorum. Öncelikle mesela tribün harikaydı. Yani çok çok iyi bir tribün vardı. Çok iyi bir destek vardı. Takım hani her şeye rağmen herkes aşırı iyi mücadele etti. Savaştı. Yani özellikle son iki bin yirmi birdeki turnuvanındaki hayal kırıklığını düşününce çok çok iyiydi yani. Ruh gibi gezen bir takım vardı. Kötü bir takım vardı. Burada bir bütünlük görüyorsunuz. Mücadele görüyorsunuz. Hırs var. Azim var. Rakip de çok iyiydi bu arada. Onlar da ilk turnuvasını oynadı. Biraz heyecanlılardı zaten. İlk yirmi beş dakika çok çok etkili başladık. Harika oynadık. Müthiş bir gol attı Mert. Yani maç içinde de harika oynadı. Benim hani şüphelerim vardı maçtan önce. Zaten muhtemel on birde Kaan görünüyordu. Kaan'ı ben daha mantıklı buluyordum açıkçası. Defansif yönünden dolayı ve ayrıca stoper özellikle olduğu için de savunmayı üçlüye döndürüp Samet, Abdülkerim ve Kaan üçlüye dönüp Ferdi çok çok daha ofansta, zaten çok ofansif oynuyor. Ofansif dün de çok iyi oynadı Ferdi. Çok bindirdi, çok tehlike yarattı. Yani Ferdi olmadan neredeyse pozisyon üretemiyoruz zaten ileride. Fenerbahçe için de bu geçerli. Milli takım için de geçerli. Mert'le ilgili şüphelerim vardı ama harika oynadı gerçekten. Ayrıca işte Mert şöyle hücum yönünde zaten hiçbir sıkıntı yok. İnanılmaz ofansif bek. Zaten bence bek olmak <laughs> istemiyor yani. Bayağı çocukken falan santifor oynadığına falan eminim. Yani hücumu çok seviyor. Süper de bir gol attı zaten. Ayağına sağlık. Değerli bir oyuncu. Ama defansif yönden zaaflarından dolayı yani ileride işte Kvara ve Mikautadze tehlikesinden dolayı hani biraz önemsiyordum açıkçası ama durdurduk. Bu arada Mikao, Mikautadze baya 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 oyuncuymuş yani dün gördük. İyi bir futbolcu. Kvara'yı zaten biliyoruz çok etkili ama dün onu açıkçası durdurduk. Sonuç olarak tecrübesiz bu oyuncular yani turnuva tecrübesi yok, ülke olarak tecrübeleri yok. Bir heyecan vardı onlarda, bu çok hissediliyordu. Özellikle yirmi beş dakika bu çok göz önündeydi yani. bir sıfırı bulduktan sonra ikiyi de bulduk. Bana göre Kenan'ın çok ciddi bir offside hatası yaptı. O da tecrübesizliğinin kurbanı oldu. Heyecanlandı herhalde. Yani orada offside'e düşmek bana göre oyuncu hatası. Yani çoğu zaman offside'e hani savunma seni düşürebilir, pozisyon geriye düşebilirsin. Çok normaldir. Ama orada bence Kenan'ın ciddi bir hatası var. Çok rahatlıkla iki sıfırla maçı bitirecektik. Yani bir dakika içinde attığımız iki golle, üst üste iki golle havaya da girecektik. Süper olacaktı. Ama olmadı. Akabinde bir düştük. Ya bunda ben VAR'dan iptal edilen gollerde şeyin etkisini görüyorum yani. VAR'dan iptal edildi mi gol?
Yani takımda bir anlık bir düşüş oluyor. Rakipte de bir istek oluyor. Yani bak gol yedik. Hani yedik gibi kabul ediyor ama tabelaya yansımadı. Hemen hani yemiş gibi reaksiyon veriyor ama yememiş oluyor aslında. Bizde de tam tersi altmış gibi bir rahatlık oluyor. Yani sanki iki sıfır öne geçtik, rahatladık gibi oluyor ama bir sıfır skor ve bu çok tehlikeli oluyor. Ondan sonra ne oldu? Gürcistan etkili gelmeye başladı. Sonra da zaten bir biri buldu. İlk yarının sonunda tamamen oyun onların isteğine döndü. Çok tehlikeli bir hal aldı açıkçası. bir birden sonra bile hani iki yeme ihtimalimiz bile olabilirdi. Bir şekilde ilk yarı bitti. Şimdi devre arasında oyuncu değişikliği bekledim ben açıkçası. Tek bir hamle yaptı. Aslında değişiklik gibi. Değişiklik hakkını kullanmak istemedi. İçeriden değişiklik yaptı. Barış'ı sağa attı. Arda'yı merkeze çekti. Daha çok böyle gizli bir forvet gibi oynadı aslında Arda. Ama bir yandan da orta sahaya geldi, topu aldı falan. Çok serbest oynadı. Yani ortaya Arda'ya attı. Sen dedi serbest oyna dedi. Barcelona'nın uzun süre Messi'ye yaptığı gibi bir muamele yaptı aslında. Yani bizim Messi'miz sensin dedi Monte'ye, Arda'ya. Bence ikinci yarı daha etkili oynadı. Süper bir maç oynadı mı Arda? Kaliteli bir futbolcu Arda yani. Çok çok üst düzey bir futbolcu. Çok büyük yerlere gelecek. Daha yeni başlıyor yani. Çok çok iyi yerlere gelecek yani. Seneye ben Real Madrid'de daha as oyuncu olacağını düşünüyorum. Bu inanılmaz kadroda bile as oyuncu olacak. Göreceksiniz. Ha orada olmazsa da orada yedek oturmaz seneye. Emin olun. Bir şekilde ya Ancelotti bir şey ayarlayacak yani bunu. Formayı dağıtacak bir şekilde çok fazla maça çıkartacak ya da gidecek Liverpool, Arsenal. Yani daha altı oynamaz artık Arda. Bu çok net ortaya çıktı. Oynayacağı seviye iyi liglerin üst takımları olacak. Yani Madrid olmasa bile Premier Lig'de Liverpool'a gidecek mesela. Arsenal'a gidecek. İtalya'da Inter'e gidecek. Milan'a gidecek. Bunun daha altı olmaz ki ben Madrid'de bile banko oynayacağını düşünüyorum. Çok güven veriyor. Yani Fenerbahçe'de de onu izlediğimiz için <laughs> çok şanslı hissediyorum kendimi. Yani hiç unutamayacağım. Fenerbahçe'de de öyle. Daha on yedi on sekiz yaşında oynarken bile topu ayağına aldığında o güveni veriyordu. Zaten bir sezon değil ama bu Trabzon'un şampiyon olduğu sene ikinci yarıda çok fazla oynamaya başladı. Daha on yedi yaşındaydı. Tribünler sırf onun için doluyordu. Yani müthiş bir oyuncu, inanılmaz güven veriyor. Golde de ben topu aldığımda vuracağını da biliyordum, atacağını da biliyordum. Yani o saniyelik onu hissettim. O güveni veriyor çünkü. Onun dışında kendi güvenle oynuyor. Güzel pas alışverişleri yaptı. Güzel aslında kritik iyi paslar atıyor. Yani pozisyona dönüşmedi gibi görünüyor ama çok iyi paslar da attı. Onun harici biraz tabii ki tecrübesizliği var. Mükemmel de oynamadı ama bundan sonra her maç Arda skor alana kadar bir şekilde sahada durmalı. Kötü oynasa da durmalı. Sahada geziniyor. Yok. Önemli değil. Ayağına geldiğinde çünkü bir ara pası bırakıp asist yapabilir. otuz metreden takabilir. Yani bunlar tesadüf değil. Adam daha çok genç yaşında. Oynadığı her maçta gol atıyor. Güzel gol atıyor. Real Madrid'de orta sahadan vuruyor, direkten dönüyor. Fenerbahçe'de uzaktan gol de ver. Milli takımda bir önceki golü mükemmeldi. Bu da mükemmel. Yani jeneriklik gol atıyor sadece. Bitiriciliği de iyi. Ora, o bölgelerde ceza sahasında buluşursa da atar. Çok çok değerli bir oyuncu. Onun dışında Samet inanılmaz bir maç oynadı. Hakkını vermek lazım. Müthiş oynadı yani.
Nedense milli takımda iyi oynuyor ama mesela Portekiz maçında da Samet'ten iyi performans bekliyorum ama mesela Gürcistan çok geldi üstümüze. Çok izin verdik, çok geri yaslanmaya başladık. Onlar da itti biraz bizi. Skor aldıktan sonra hep Samet iyi oynadı dikkat ederseniz. Yani biz bir farklı öndeyken. Çünkü çok geride karşıladık. Yani Samet zaten burada çok iyi. Bu tarz oynayan bir takımda Samet yıldız gibi olur zaten. Her maç çok iyi oynar. Baktığınızda Abdülkerim'den çok çok iyi görünüyor. Ama Abdülkerim'in farklı meziyetleri var. Abdülkerim hücumda da ayağı iyi olan bir oyuncu. Oyun kurulumunda etkili bir oyuncu. Daha hızlı mesela Samet'e göre. Ondan dolayı mesela Samet çok çok iyi. Hakkını vermek lazım. Müthiş de mücadele etti. O çizgiden çıkardığı top müthişti zaten. Şimdi biraz ilk yarı genel yorumunu yapayım. Orada kalmıştım. Barış bence çok çok etkisizdi. Sağa aldı. Tamam, güzel, anlaşılabilir ama yani etkisiz oynamaya devam etti. Çok kötü oynadı. Bence hani fiziğine ve hızına, fizik gücüne güvenerek hani sahada tutmak istiyor teknik direktörler. Çünkü değerli bir şey sahada. Çarpıştığınızda böyle özellikle turnuva maçlarında, eleme maçlarında önemli. Ama bence çok bekledi. Yani çok sabretti ona. Yani doksan dakika bitirmesi bence çok çok büyük hata. Yani skora yansımadığı için bu çok konuşulmuyor ama eğer kaybetseydik çok ciddi konuşulacaktı. Çıkmalıydı yani. Yedek kulübesinde denenecek oyuncular vardı. Kerem'i alabilirdi. Öndeyiz yani. Farklı tip bir oyuncu. Semih'i alabilirdi. Yani Semih'e bu tarz öndeyken ve Barış bu kadar kötüyken bu maçlarda şans verilmesi gerekiyor. Yetenekli futbolcu. Yani mutlaka şans verilmesi gerekiyor Semih'e. Ama sonuç olarak teknik direktöre ben güveniyorum. Montella'ya güveniyorum. Her ne kadar federasyona güvenmesem de, federasyon içindeki bazı insanlara, federasyon başkanına güvenmesem de bunları şu an konuşmanın anlamı yok. Bunlar turnuva sonrası değerlendirilecek konular. Şu an saha için odaklanmalıyız. Takıma destek vermeliyiz. Ben bu takımı seviyorum. Güzel bir takım. İyi mücadele ediyorlar. Teknik direktörü beğeniyorum. Hatalar da yapabiliyor ama beğeniyorum. Sonuç olarak bir, bir şeyler yapıyor yani. Kendince hamleleri var. Mesela Barış'ı sağa alması, Arda'yı ortaya alması güzel bir hareket aslında. Tutmayınca başka değişiklikler yapabilirdi. Orkun kötüydü, onu alabilirdi. Ben Orkun'u hiç beğenmiyorum. Normalde çok beğeniyorum. Çok potansiyelli bir oyuncu. Ama milli takımda çok iş yapamıyor. Mücadele ediyor. Ondan yana hiçbir şüphe yok. Ama çok pas hatası yapıyor. Böyle çok heyecanlı gibi. Kararsız. İki tane seçeneği alıyor gidiyor. Yanlış tercih yapıyor. Hiç beğenmedim. Kenan'ı potansiyel olarak çok beğeniyorum. Çok iyi bir futbolcu olacak. Ama o da işte tecrübesizliğin kurbanı oldu. Bu tarz turnuvalarda tecrübenin çok önemli olduğunu görüyoruz. Yani en basit örneği Gürcistan takım olarak çok tecrübesiz. Çok iyi oynamalarına rağmen, mücadele etmelerine rağmen tecrübesizliklerinin kurbanı oldular yani ki yani o son yedikleri gol zaten çok büyük tecrübesizlik. Yani belki de o golle sıralamalar değişecek. Belki de o golle biz üçüncülüğü garanti ettik. Yani iki bir bitseydi garanti değildi. Çünkü iki bir bitse biz Çek Cumhuriyeti'ne, daha doğrusu Çekya'ya ve Portekiz'e yenildiğimizde Gürcistan'ın olası Çekya galibiyetinde sonuncu olabilirdik. Ama şimdi o durumda bile averajı vermemiz için bizim yani ikisinden de üçer dörder falan yememiz lazım. Yani çok zor olacak. Gürcistan'ın da eksi ikiden gelmesi için gidecek mesela Çekya'ya iki üç atacak. Gelecek Portekiz'e bir farkla yenilecek falan. Yani çok acayip hesaplar dönecek. Daha tabii ki ilk maçlar. İkinci maçtan sonra şekillenir ama yine de değerli yani, her pozisyon değerli. Bu turnuvanın sanki son maçı, son dakikası bir golle çık, gruptan çıkacaklarmış. Bir gol atamazlarsa eleneceklermiş gibi yaptılar. O kalecinin oraya çıkmaması lazımdı.
Acemilik. Ondan dolayı futbolcuda da, takımda da, taraftarda bile kültür gerekli. Yani tecrübe, oraları yaşamış olmak gerekli. Biz her ne kadar başarısız görünsek de üst üste üç turnuvadır katılıyoruz Avrupa Şampiyonası'na. Bazı oyuncular değişiyor ama çok benzer oyuncularla katılıyoruz. Hakan Çalhanoğlu'nun üçüncü turnuvası mesela. İrfan'ın ikinci turnuvası. Kerem'in ikinci turnuvası. Mert'in ikinci turnuvası. Çok çok tecrübeli takım. Gürcistan'a göre tabii ki. Bizden tecrübeli çok çok fazla kulüp var. Ülke var. Onun harici Kenan'ın da çok fazla tuttuğunu düşünüyorum sahada. Çok top kaybı yaptı. Çok top ezdi. Heyecanlıydı. Olabilir, tecrübesiz. Ama bunu teknik direktörün alması lazım. Yani Kenan bu kadar oynamamalıydı. Yani çünkü maç iki iki olabilirdi. Şimdi skor yorumculuğu, skor çok önemli. Bu tarz turnuvalarda çünkü bir tane bile galibiyet aldıysan artık bu sistemde kendini gruptan atıyorsun demektir. yüzde doksan çıkıyorsun demektir. İlk maçın üç bir kazanan bir takımın elenme ihtimali çok çok zayıf. Ondan dolayı tabii ki sevinelim. Olumlu yönleri konuşalım. Coşkulu bir şekilde yani son on altıya kalacağız. Bir maç fazla oynayacağız belki eşleşmelere göre ya da güzel bir oyunda belki çeyrek final atacağız kendimize, önümüzü de açabiliriz. O yönden çok önemliydi. Mutlu olduk. Uzun bir aradan sonra güzel bir turnuva galibiyeti aldık. Son turnuvada biliyorsunuz sıfır çekmiştik. En son sekiz sene önce kazandık. Onda da zaten yetmedi, averajımız kurtarmamıştı. Evet, biraz detaylı analize başlayayım. Şimdi oyuncu puanlarını değerlendirmek istiyorum. Samet sekizle en yüksek reytingi almış. Hak etti de sonuna kadar. Bence maçın adamıydı ama tabii ki bir birdeyken inanılmaz bir gol atarak, harika bir sorumluluk alarak müthiş topa vurdu. O filenin sesini ben hayatım boyunca unutmayacağım yani, inanılmazdı. Arda skoru değiştirip maçı kazandırdığı için maçın adamı o seçildi. Barış altı nokta sekiz almış. Bence fazla bile almış. Daha düşük almalıydı. Orkun'un yedi alması ilginç. Bence o da daha düşük almalıydı. Kenan altı nokta yedi, altı nokta altı, altı nokta beş o civar olabilir. Normal. Kaan, bu arada Kaan'ı beğendim. Kaan gerçekten iyi oynadı. Yani Kaan'ın bölgesi ön libero diyebiliriz artık yani gerçekten. Galatasaray'da da tüm iyi maçlarını, zorlu maçlarda orada oynadı. Çok çok iyi oyuncu. Joker yani bek falan da oynuyor. Çok çok iyi oyuncu. Ferdi çok iyi oynadı. Yani Ferdi için normal zaten. Hani maç öncesi yayında da söylemiştim. Bayağıdır sakat oynamadı ama Ferdi mutlaka oynayacaktır. Çünkü Ferdi'nin bir standartı var. Yani Ferdi senede iki üç maç kötü oynuyor. üç dört maçta da mükemmel ötesi oynuyor. Onun dışında aradaki tüm maçlarda iyi oynuyor. Her zaman iyi oynuyor Ferdi. Şöyle yani ofansif olarak bence dünyanın her takımında oynar. Üçlü sistemde özellikle üçlünün beki olursa defansta çok büyük sorumluluğu olmazsa eğer çok üst seviyede oynar. Her takımda oynar. Çünkü ofansif yönden inanılmaz. Yani hızlı, fizik gücü çok iyi, pas kalitesi, tekniği çok iyi, adam geçebiliyor, sürekli bindiriyor, sürekli bindiriyor. Dakika doksan yine bindiriyor. İnanılmaz bir oyuncu. Savunmada biraz zafiyeti var. Boy zafiyeti var. Onu çalışan takımlar özellikle dörtlü oynadığında oraya atılan toplar, ters taraftan kesilen toplarda onun üstünden vurabiliyorlar. Bir şekilde üstünlük sağlayabiliyor oyuncu ve zaman zaman ondan dolayı gol yenilebiliyor. Bu Ferdi'nin suçu değil tabii ki. Doğru kurgu gerekli. Çünkü defansif yönden zaafı olabiliyor maalesef. Ondan dolayı bir şüphe var. Yani en üst seviyede oynar mı işte Madrid'de, Barcelona'da, Liverpool'da? Bundan ben biraz şüpheliyim. Ama bir altında çok çok iyi oyuncu olur.
Fenerbahçe'de çok çok iyi oyuncu olur. Umarım Fenerbahçe'de devam eder. Çok uzun süre oynar. Bunu isterim abi. Efsane olsun isterim. Tutar mıyız? Zor görünüyor. Özellikle böyle oynarsa Avrupa Şampiyonası'nda çok çok zor. Abdülkerim yine standart iyi bir oyun oynadı. İlk yarı biraz aksıyor gibiydi ama ikinci yarı o da Samet'le birlikte çok iyi iş yaptı. Samet söyledim zaten, inanılmaz. Hakan yani milli takım standartına göre fena değildi. Yani sorumluluk aldı, top aldı, top dağıtımı yaptı, garanti oynamaya çalıştı, mücadele etti. Tamam güzel ama yani mesela duran toplarda bir düşüşü var. Çok iyi kullanamıyor. Çok etkili bir oyuncuydu. Yani dünyanın en iyi frikikçilerinden biriydi sekiz dokuz sene önce. Ne oldu bilmiyorum. Şu an zayıf yani. Yine iyi kesiyor ama yani ben yeterli bulmuyorum. Daha fazla sorumluluk alması lazım. Arda'nın so- aldığına benzer sorumluluk alması lazım. Zaman zaman onda şut çekmesi lazım. Biraz çekiniyor. Biraz tedirgin oynuyor milli takımda. Normal. Pozisyonda çok iyi bir oyuncu ama yani böyle yıldız takımı sırtlayacak bir oyuncu gibi görünmüyor. Özellikle milli takımda yapamıyor. İyi bir parça olabiliyor. Dün de iyi bir parçaydı açıkçası. Ortalama bir oyun oynadı. Mert yani ekstra bir şey de yapmadı. Kötü de değildi. Ortalama oynadı. Yani yediği golde çok hızlı gelişen ve tekte vurulan ve hemen ayak dibine vurulan bir top. Yani çıkarabilir gibi görünüyor ama ona ayakla gitmesi lazım. E kaleciler tabii ki doğal olarak ilk elle gidiyor falan. Aslında kalecilerin en tehlikeli yeri ayak dibi. Suçlamıyorum, bence hatalı değildi. Yani kurtarsa ekstra olurdu yani. Kurtarsa överdik. Rakip beşli karşıladı bizi. Yani beş üç iki şeklinde. Şu beşlinin sol ve sağındaki oyuncular tamamen geri geldi. Çizgi halinde savunmayı da çok geride kurdular. Beşli karşıladılar. Üçlü aynı şekilde bu üçlü kaldı önlerinde. İleride Mikautadze ile Kvara serbestti. Kvara sol, orta. Yani Kvara özellikle tamamen serbest oyuncu gibi oynuyor. Bekledi bizden gelen mesela savunduktan sonra onlar sola ve sağa açıldı. Kvara genelde sola açıldı ya da biraz geriye gelerek topu alıp hızlı hücuma çıkmaya çalıştılar. İlk yirmi beş otuz dakika hiç izin vermedik ama on on beş dakikalık dönemde bunu çok iyi yaptılar. Baskı da kurdular hatta, sadece hızlı çıkma da değil. Bizi geriye yasladıkları dönem de oldu. İkinci yarıda da bence yine çok iyi başladık. Çok iyi oynadık. Arda'nın golünden sonra da bir kısım iyi oynamaya devam ettik Arda'nın golünden sonra da. Ama bir on on beş dakika yine ciddi baskı kurdular. Zaten neredeyse doksan artı altıda maçın bitmesine yirmi otuz saniye kala gol yiyorduk. Direkten döndü, şans yanımızdaydı. Samet sonra çizgiden çıkarttı. Bayağı da fedakarca çıkarttı yani. Ekstra hissetti yani. Kolay değildi. Çok çok iyi oldu. Sonuç olarak kazandık ama iki iki de olabilirdi. Biraz alarm da verdik açıkçası. Savunma yönünden özellikle. Aslında iyi savunma yapıyorduk. İyi takımlara karşı Hırvatistan'a hiç pozisyon vermedik. Almanya'ya iki gol yedik ama yine iyi savunma yaptığımızı düşünüyorum. Ki üç tane de attık. Yani biz bir şekilde skor buluyoruz. Neredeyse her maç skor buluruz. Çünkü çok yetenekli oyuncularımız var. Ama savunmayı oturtmamız lazım. Daha iyi takım savunması yapmamız lazım. Başka bir hamlesi mesela Montella'nın baktı işte Gürcistan çok geliyor. Biraz skoru düşünerek Merih Demiral'ı aldı. Beşliğe döndük biz de. Üçlü gibi görünüyor ama aslında beşe döndük. Tamamen beklerimiz de geri yaslandı. beş üç iki gibi bir sisteme döndük. Daha sonrasında ileri işte Yusuf'a atıp Arda'nın yerine Yusuf Barış'ı ileri atıp stopere de Merih'i aldı. beş üç iki gibi olduk. Önlerinde Hakan, Kaan ve ha pardon Kaan'ı zaten çıkarttı. Hakan, Orkun ve ha Kenan ileride kaldı. Ha beş iki üç gibi olduk. Daha sonrasında da Kenan'ı da çıkarttı zaten. Kerem'e attı oraya da hızlı bir oyuncu olarak. Zaten golde bunun meyvesini aldık diyebilirim ama yani tamamen Gürcistan'a yazar yani o gol. Kerem'e sadece topu sürüp bitirmek kaldı. Güzel sürdü ve bitirdi soğukkanlı bir şekilde. Onu da tebrik etmek lazım. Zeki'nin girdikten sonra Yusuf'a çok iyi bir ortası var. Yusuf da bence iyi vurdu ama daha iyi vurmalıydı yani. Onu gol yapmalıydı. Kaleci de iyi kurtardı. Hakkını verelim. Orada aslında bitirebilirdik maçı. Bitiremedik. Devamında yiyorduk ama sonuç olarak üç bir kazandık. Skor çok güzel. Oyun çok güzel. Rakipte sağ bek zaten yedi nokta dört puan almış. Benim dikkatimi çekti. Bayağı iyi bir oyuncu. Çok çok iyi oynadı. Mikautadze ileride iş yapabilecek bir oyuncu. altı numara çok çok iyi bir oyuncu. Çok dikkat etmek lazım buna. İleride bunu takip etmek lazım. Koşorashvili dikkat etmek lazım. Çok çok iyi oyuncu. Çok basit oynadı, güzel oynadı. Doğru oynadı. Pozisyon bilgisi çok iyi. İyi bir oyuncu. Kvara'yı bence çok iyi durdurduk. Kendisinde de biraz stres vardı. Muhtemelen takımın lideri olduğu için üstüne sorumluluk hissetti. İyi durdurduk. O da çok hatalı da oynadı. Güzel maçtı. Turnuvada artık iyi mücadele edeceğimiz ortaya çıktı. Güzel mücadele edeceğiz. Heyecanla bekliyorum diğer maçları da. Her şeye açık. Portekiz çok iyi durmuyor. Ve o takımlara karşı biz mesela özellikle bu sistem mesela Portekiz tarzı takımlar için aslında bir on birdi bu. Ben mesela on birin hatalı olduğunu düşünüyorum. Barış'ı bence kanatta görmeliydik. İleride başka yani pivot tipi bir oyuncu olabilirdi. kırk beş kırk beş mesela Cenk bence kötü bir sezon geçirdi bu sene ama tarz olarak, tecrübesiyle, oyun stili olarak bence daha uygun mesela. En azından bir kırk beş dakika denenebilirdi. Kötüyse değiştirirsin zaten. yirmi altı kişilik kadrolarla gidiliyor bu turnuvalara. Opsiyon çok bol yani seçenek bol. Bence Barış'ın oynaması yanlıştı. Bu kadar ısrar edilmesi de yanlıştı. Fizik gücünden dolayı tutmak istedi ama çok çok kötü bir maç geçirdi Barış, kabul etmek lazım. Bakalım Portekiz maçında ben Barış'ın ama ileride iyi olacağını düşünüyorum. Savunma arkası iyi koşular yapabileceğini düşünüyorum ve iyi pozisyona gireceğini düşünüyorum. Çünkü bu pasları atabilecek orta sahada Hakan var. Arda gibi oyuncularımız var. Ayrıca savunmada Abdülkerim atıyor. Samet de atıyor. Yani Samet dün birkaç tane de iyi attı ucu ucuna hani Barış yetişemedi ya da işte savunma araya girdi, kaleci aldı falan. Portekiz maçının çok iyi olacağını düşünüyorum. Bir sürpriz yapabiliriz. Yani bu gruptan bir liderlik gelebilir. Sadece Gürcistan'ı yendik diye demiyorum. Bence yani evet tecrübesiz takım. Kağıt üstünde de zayıf duruyordu ama bu tarz oynayan takımlara biz çok zorlanıyoruz. Ondan dolayı yenmemiz çok önemliydi. Bana göre kalan iki maçta Çek maçımız daha zor yani. Oyun olarak. Ya Portekiz tabii ki bizi yenebilir. Ama oyun olarak kafa kafaya olacağız Portekiz'de, bundan eminim. İstediğimiz şeyleri yansıtacağız sahaya. Yani gole çok yaklaşacağız, skora çok yaklaşacağız. Belki de alacağız ama Gürcistan tarzı takımlar bize daha ters geliyor. Ondan dolayı galibiyetle kapatmak çok önemliydi. Evet. Elimden geldiğince güzel yorumlamaya çalıştım. Evet, böyle hatalar olabiliyor. Şu an fark ettim. <laughs> <laughs> Son bölümde arkada on birler açık değilken konuşmuşum. Açıkmış gibi aslında yorumladım ama çok da önemli değil. Neticede söylediklerim de önemli. Görsel olsa daha iyi olurdu ama oluyor böyle şeyler. Yeni başladık bu işe daha. Daha da iyi olacaktır. Bir daha bu hatalar olmayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir sonraki maçlarda yine maç önü, maç sonu karşınızda olacağım. Arada belki bir transfer gündemi falan da yapabilirim. Gelişme olursa, ki olacağını sanmıyorum. Şu an Avrupa Şampiyonası'nın bitmesini bekler birçok kulüp. Yine de bir tane program çekebilirim genel konuşulan futbolcularla ilgili falan. Özellikle Fenerbahçe ağırlıklı. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız ve beğenirseniz de çok memnun olurum. Görüşürüz.